Merhaba arkadaşlar, yeniden karşınızdayım. Bu videomuzda PlayStation 5 ile ilgili bir inceleme videosu hazırladım sizlere. Önümüzdeki günlerde piyasaya çıkacak. Oyun konsolu içerisinde zaten bir PlayStation var. Bir de Xbox var benim bildiğim. Tabii öne giren şeylerde, ürünlerde. Ben de açıkçası PlayStation'ı daha çok seviyorum. Ancak tabii ki bu fiyatı ne olur? Ne olur? İşte 7000, 8000 gibi bir söylenti var kulislerde dolanan. Ancak önümüzdeki günlerde Türkiye'deki fiyatı da hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Videomun ilerisinde en sonuna doğru arkadaşlar PlayStation 4, 4 Pro ve 5 arasındaki işte teknik özellikleri, kıyaslarını, karşılaştırmalarını da sizlere göstereceğim. O yüzden videomun sonuna kadar izlerseniz bundan istifade edersiniz. Aynı zamanda kanalıma ve abone olmayı, işte like atmayı da unutmayın. Yeni yeni videolar gelebilmesi için hepinizden açıklamada yazabilirsiniz sorularınızı. Evet, hızlı bir şekilde gelelim. Öncelikle dizayna geçelim arkadaşlar. Design, yani buradaki yapılmış olan şey. Ben şurada konsollara bakalım. Yani joystick, Türkçe karşılığı eğlence çubuğu diye geçiyor. Joystick, konsol, işte ne bileyim artık başka anlamı var mı bilmiyorum ama Xbox'a benziyor. Xbox One seviyesinde. Buna benzettim ben. Benziyor. Yani benzeme değildi diyemezsiniz. Şu kasanın yapısı ise benim hoşuma gitti. Ancak yani yatay da olabilse diye düşündüm. Çünkü evlere konduğu zaman işte televizyonun altında şey var, işte raf var. Onun altına koymak istiyorsunuz. Bunu koyamazsınız. Yatırmanız gerekiyor. Çünkü bir şeylik var. Bir böyle bir yamukluk var. İlla ki dik bir şekilde yapmanız gerekiyor. Yani 4 Pro 4'teki gibi, işte 3'teki gibi. Bende eskiden 1 vardı, PlayStation 1 vardı. İlk piyasa çıktığı zamanlar güzeldi. Yani onlar gibi böyle yatay da seçeneği olsa aslında daha iyi olur. Yani isteyen dikine olsun, isteyen yataya olsun, öyle bir şey tercih de yapabilirler. Ama belki o da ileriki zamanda gelir. Bu arada piyasada iki tane var. Biri PlayStation 5, biri de Digital Edition. Ancak bunların arasındaki farkı ben çok aradım, çok araştırdım. Bir farkını bulamadım. Eğer ki varsa bileniniz açıklamaya yazsın. Kulaklık, bildiğiniz kulaklık diyebilirsiniz ama kulağa tam oturuyor mu? İşte onu denemek, görmek lazım. Kumandası var. İşte dual şok dediğimiz ne işte çift titreşimli vesaire olay var. Evet, şöyle bir geçtik. Bakalım. Işın izleme teknolojisini yapıyor. Bu nedir arkadaşlar? Bu şöyle söylüyorum. Gerçek hayattaki ışık, yani güneş ışığının birebir benzerini işte oyunlara entegre etme. Bu sayede iyi bir gölgeleme yapma olayını yapıyorlar. Bu güzel bir şey. Hani Çünkü şöyle bir durum var. Sizin monitörünüze ya bilgisayarınıza ya da işte televizyonunuza bağladığınız ya da bilgisayarınızın monitörüne bağladığınız bu cihazı ya da projeksiyona bağladığınız projeksiyon cihazınız varsa, yani oradaki oyunda kendinizi işte gün ışığında, işte güneş yukarıdan vuruyor. Onun aynısını edinebilmek için tabii ki oyunlarda bu değişiyor. Yani gerçek anlamda, gerçek dünyada, gerçek gözünüzle gördüğünüz bir rengin, bir ışık gücünün oyunlarda maalesef aynısını göremiyorsunuz. Hatta bu işte televizyonlarda da monitörlerde de böyledir. Hatta bir şeye gittiğiniz zaman, teknoloji markete gittiğiniz zaman işte televizyonlar şeyine gittiniz, standına gittiniz. Böyle atıyorum 20-30 tane televizyonu yan yana dizerler. Hepsini de aynı video açarlar veya farklı videolar açabilirler. İşte öyle bir <laughs> şey olsun, belgesel olsun, ne bileyim işte tanıtım sunusu olsun. Farklı farklıdır. Işıkları farklıdır, renkleri farklıdır, ışık güçleri farklıdır, tonlar farklıdır. Orada sizin hemen aklınıza bu işe çok parlak, çok güzel filan dersiniz ama normalde işte oradaki o çiçeğin ya da rengi ya da oradaki ağacın verdiği yeşillik gerçek gözle o dünyada belki onu göremiyorsunuzdur. Çünkü bunu ne yapıyorlar? Bunu değiştiriyorlar. İşte ışık gücünü açıyorlar, parlaklığı açıyorlar, renk biraz daha güçlü bir renk katmanı verebiliyorlar. Biraz daha parlak, yani albenisi iyi olsun gibisinden ama tabii ki gerçek şeyini pek rastlamıyor. Benim bildiğim işte Sony'nin televizyonları biraz daha gerçeğe yakın. Bir de Samsung'un belli bir işte QLED dediklerimiz mi, OLED mi diyorlar neydi? Yanlış söylüyorsam affedin. Onların ışık güçlerinde böyle bir gerçekliğe yakın bir şey var. Aynı şekilde burada da şimdi ışın izleme teknolojisinde PlayStation 5'te kullanacaklarını gördük. Yazıyor işte altta da. Ben de bu bilgileri bu arada PlayStation kendi resmi web sitesinden aldım. Bilginiz olsun. Zaten kanalımdaki birçok videolarda bu şekilde yapıyorum ve sizlere söylüyorum. Evet, joystick de dediğim gibi Xbox'a benziyor joystick. Evet, 4K televizyon oyun deneyimi. Evde 4K televizyon var. Takıyorsunuz abi 4K'lık bir oyunları, 4K oyunlarını oynayabiliyorsunuz. Şimdi 1080p'lik çözünürlük, işte oyunların bir ayarına girdiğiniz zaman 1080p'lik bir oyunun kalitesini işte 4K'lık televizyon bağlayayım 4K izleyeyim diye bir yok, öyle bir şey. O neyse odur. Yani 1080 ise 1080, 4K'ya da bağlasanız, 8K'ya televizyonda bağlasanız 1080 ise 1080, 720 ise 720, 768 ise 768. O kalite odur. Burada kolay şey 4K'lık özel 4K olarak yazılmış, üretilmiş diyelim oyunları yine 4K televizyonda oynayabiliyorsunuz. Olay da bu. Akıcı bir şekilde oldu da takılmadan oldu anlamına gelmektedir. Şimdi Dediğim gibi ilk başta iki seviye var diye yazıyordu. İşte birisi PlayStation PS5, biri de PS5 Digital Edition. İkisinin arasındaki farkı ben bulamadım. Dediğim gibi bilenleriniz varsa açıklama yazabilir. Buradaki olay şu: 120 Hz çıkışı ile, yani 120 Hz frekans değeri ile oyunlarda 120 saniyedeki kare hızını alabiliyorsunuz. Yani 120 FPS olarak alabildiğini yazıyor burada. Bu da çok iyi bir şey. Ancak bunu görebilmeniz için, yani bak görebilmeniz için ne diyor? 120 Hz'lik, yani ekranın da 120 Hz olabilmesi gerekiyor. Yani 60 Hz'likte 120 FPS aldığı yazmıyor ya da 75'te yazmıyor. 144'lük monitörler var piyasada. Büyüktür işte, atıyorum 27 inç ya da daha üstü. Onlar da bunu alabildiğini söylüyor. Burada da zaten bunun desteğini de verdiğini de yazıyor dostlar. 8K çıkış. Bence en güzeli de bu. Çünkü Pro, yani bu ilk defa bunda ben 8K görüyorum. Pro'da 4K'ydı. Normalinde 4K değildi. Burada diyor ki PS5 konsolları 8K çıkışı destekler. Böylelikle oyunlarınızı 4320 piksel çözünürlükle ekranınıza oynatabilirsiniz. 8K televizyonunuz var ise ya da monitörünüz var ise bilginiz olsun, not düşüyorum az önceki dediğim konu. Görseli gösteren monitör olsun, projeksiyon olsun, işte televizyon olsun, kalitesi buysa bunu destekler. 8K'da sanırım televizyon Samsung'da var sadece piyasada bildiğim kadarıyla. Ultra yüksek hızlı SSD. Normalde yine 4 ve 4 Pro'da normal bildiğimiz işte mekanik hard diskler var. Öyle işte bu 5.25'lik ya da daha büyükleri oluyordu 4'te. 3'te vardı herhalde <clears throat> 3.5'luk inçlik. 7200 RPM'lik oluyor. Küçüklerde 5000, 7400 RPM oluyor. Küçüklerde 5200, pardon tam tersi 7200'e 5400 öyle bir şeydi. Burada ise SSD koymuşlar. SSD ile daha hızlı bir sonuca elde etme olasılığı var. Zaten bu geç gelmiş bir şey bence. Çünkü SSD hayatımıza gireli yıllar oldu diyebiliriz. Konsoldaki oyunları yükleme hızıyla oyun deneyimi. Yani oyunu açıyorsun, pat diye açılabiliyor. Normalde PlayStation kullanan arkadaşlar bilir. Bir oyuna girdiğiniz zaman işte biraz yüklemesi biraz vakit alıyor. Ancak buradaki bu SSD ile bu sorun çözülür. Yani SSD'nin zaten ben sürekli videolarımda söylüyorum. SSD farklı bir şey, mekanik olan farklı bir şey, SATA SSD farklı bir şey, M.2 SSD, M.2 SSD PCI Express, M.2 SSD PCI Express X4 olanlarda farklı bir şey. Yani bunları zaten kalitesini, hız şeyinde ara ara ben videolarımda bilgisayar paylaştıkça sizlere paylaşıyorum.
Entegre giriş çıkış PS4 konsol sistemlerinin özel entegrasyonu ile içerik üretisi ve SSD'den çok yüksek hızlarda almalarını sağlayan vesaire bir olanak sağlıyor diyor arkadaşlar. Bu da güzel bir yöntem. Burada zaten arkadaki fonlar, oyunlarda şeyden aldım. Yine PS4'ün kendi oyunları. Birazdan bunun ismini de sizlere oyunlar listesinde söyleyeceğim. PS5'in, özür dilerim, PS5'in çıkan oyunlarına. Nefes kesici etkileyicilik, dokunsal geri bildirim, uyarlanabilir tetikleyiciler ve 3 boyutlu ses teknolojisi desteğiyle daha derin bir oyun deneyimi keşfedin. Şimdi 3 boyutlu, ben şimdi videolarımda bir şey söylerken onun ben her zaman ayrıntısını da sizlere elimden geldiği kadar, dilim döndüğü kadar söylemeye çalışıyorum. Yüzeysel anlatmak istemiyorum. Çünkü ben bu işi yıllardır yapıyorum. Yani yıllardır teknoloji işi yapıyorum. 24-25 yılı geçti herhalde. Burada 3 boyutlu ses dediği şey normalde işte sesin aslında surround sistemi gibi düşünün. İşte sağdan gelen sesle soldan gelen sesi ayırt etme, karşıdan gelen, yukarıdan gelen, arkadan gelen, alttan gelen sese. 3 boyutlu ise 3, 1, 2, 3, sağ, sol, karşı. İşte 5 boyut 1, 2, 3, 4, 5 gibi 7 şeylik var mesela, 7'lik sesler diye geçiyor. İşte 1 çapraz arkadan, 2 çapraz önden, arkadan filan, böyle üstten, sağdan, alttan, işte alttan da ses geliyor normalde. Siz bir müzik açtığınız zaman o atıyorum oturuyorsunuz bir koltukta, bir teyp açtınız, işte ne bileyim oyun oynuyorsunuz. O yeri yerden de onu hissedersiniz gibi, yani öyle bir vardır böyle bir şey. Hani bazı arkadaşlar hemen atlayabilirler, ya bu ne saçmalığı diyebilirler. Arkadan gelen, çünkü sesin yankı yapması bunu sağlar. Surround dediğimiz olay da yankıdır. Yani çember anlamında sesin böyle bir dolanması gibi düşünün. Kapalı ortamda bu olmadığı için surround alamazsınız. Çok açık olan alanda da bu daha çok döndüğü için sesin bu da yankı yapar. Yankı çok yapar işte. Oyunda bir şey yaparsınız, o ses oradan gelir. Buradan yankı yaptığınız için işte sesin yankısı da sizi rahatsız edebilir. Olay şu: arka tarafın açık olması, üst tarafın fazla yüksek olmaması. Yani bu odadan bahsediyorum, evden bahsediyorum ya da film izlediğiniz yerden bahsediyorum arkadaşlar. İşte benim arka tarafta açık ama arkada ne var? İşte bir şey yok. Akustik böyle bir köpüklerden yok. Yani sesi yutmuyor. Yutmasın ki sesi döndersin. Burada iki tane monitör var. Ses geliyor. Bir şey dediğiniz zaman ses geliyor. Arkaya geliyor. Arkadan da tekrar monitörden bana geliyor. Anlatabildim mi? Biraz karışık olabilir. Ama sistem budur. 3 boyutta ise sesin sağdan soldan ve karşıdan gelmesi olarak düşünebilirsiniz. Tabii bu iki türlü yapılıyor. Onu da söylüyorum.
Bu arada çok uzattım, kusura bakmayın. İki türlü yapılıyor. Bunların bir tanesi gerçek anlamlı donanımsal yapılmış olan şey kanallar sayesinde. Diğeri ise sanallaştırılmış şey. Burada PlayStation 5'te bunun sanal mı gerçek olduğu da oldu mu yazmıyor. Yani piyasa çıkar da nasip olur, alan olursa da mutlaka yazarsa sevinirim arkadaşlar. Çıkışlarda stereo çıkıyor, mono çıkışı var, işte kaç band çıkışı var. Bunlar da önemli. Evet, DualSense kontrol dedik. Çift dengeli, çift sense hissetmek demek. Dual 2 demek, ikili hissetme kontrol gibi düşünün. Kablosuz kontrol cihazı tamamı ikonik bir tasarımla buluşmuş, etkileyici, dokunsal geri bildirim özelliği, uyarlanabilir dinamik tetikler ve dahili bir mikrofon sunar diyor. Bu dahili mikrofon olayı güzel bir şey. Online oyunlarda mikrofon takıyorsunuz, başka yerdeki kişiyle sesli bir şekilde direkt başka bir şey gerekmeksizin oyun içerisinde konuşma özelliği de var. Arkadaşlar evet, geldik oyunlara. Şimdi böyle bir cihaz yapılıyor, piyasaya sunuluyor. Tabii ki sağlam bir cihaz, sağlam bir firma diyelim, Sony firması, Sony PlayStation diye geçiyor da. Yani adamlar bunu yapmadan önce işte oyunları da illaki o anlaşmalar dahilinde kendilerine uygun oyunlar da yaptırıyorlar. Çünkü oyun olmasa cihazı kim ne yapsın, değil mi arkadaşlar? Şimdi burada işte Örümcek Adam var, Horizon Forbidden var, Ratchet and Clank var, işte Gran Turismo, Returnal, Sackboy, Demon's Souls, Destruction, All Stars diye oyunlar var burada. Bunlar öne çıkan oyunlar bu arada. Yine bunlar yine PlayStation'ın kendi resmi sitesinden aldım. Fotoğraflarda var da fazla şey yapmak istemedim. Zaten az önceki sunumlarda gösterdiğim şu arkadaki şeyler oyunlara ait. Buradaki oyunlardan bir tane oyunlara ait. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bir de çarpıcı oyunlar deneyimi diye bir liste yapmış. Bu da yine geçen işte gerek geçen PlayStation 4, 4 Pro'da oyunlar, gerek de ileriki zamanda gelecek oyunlar da burada görebiliyorsunuz. Bunlar da yine PlayStation sayfasından yer aldı. Aldım. İşte GTA mı var? Ha, GTA var burada. Hem de online modu. İşte NBA'nin 2021 mi? İşte çıkacak. Çıktı mı bilmiyorum açıkçası. Takip etmedim. O var. İşte burada gözüme takılan Resident Evil var. Yıllardır oynadığım oyunlardan bir tanesi. Burada başka bir sevdiğim oynadım. Hitman oynamadım da pek beni sarmadı açıkçası. Yani bu böyle oyunlar var arkadaşlar. Evet. Şimdi geldik. Şuradan ben hemen ekranımı bir kapatayım dostlar. Şimdi yukarıda PlayStation 4 Pro ve 5. Burada teknik özelliklerini ben yine Sony'nin kendi sitesinden aradım aradım buldum. Şimdi 4'te diyor ki, bakın arkadaşlar şuradan başlarım, mouse'umda görüyorsunuz. İşlemcisi burada x86 64, yani hem 86 hem de 64 bit destekleyen AMD Jaguar 8'in 8 çekirdekli işlemci var. Aynısı Pro'da da mevcut. Ekran kartı işlemcisi ise burada 1.84 T-flops diyor. İşte burada da 4.2 T-flops AMD Radeon tabanlı grafik motoru. GDDR5 8 GB, aynısı Pro'da da var. Depolama olarak 500 GB ve 1 TB seçeneği varken Pro'da 1 TB olarak gördüm dostlar. Bağlantılarda yüksek hızlı USB, yani USB 3.1 3.11 diye geçiyormuş. Burada yeni nesil bir şey var işte. Üçüncü nesil 3 tane varmış. Bir tane daha AUX bağlantı noktası da mevcutmuş. Ağ olarak da Ethernet kartı, wireless var mı? Wireless ve Bluetooth görüyoruz. Bluetooth'ta 4.0 her ikisinde de mevcut. Yani bu ikisi aynı. Televizyon çıkışı olarak da işte HDMI çıkışı var. Burada HDR destekliyormuş. Burada da HDMI çıkışı var. HDR destekliyor ama bir de burada dijital optical bağlantısı da mevcut. Aynı zamanda zaten PlayStation Pro ile 4 arasındaki en büyük fark Pro'nun 4K desteklemiş olması. Şimdi ise PlayStation 5'te ise burada ne yapmışlar? Zen 2 çekirdeğini kullanmışlar. 8'lik ve 3.5 GHz'lik bir işlemci kullanmışlar. Burada da 10.20 TFLOPS ve 36 C 2.23 GHz'lik özel RDNA 2 diye ekran kartını kullanmışlar dostlar. 16 GB'lık GDDR6'lık bir RAM kullanmışlar. Bu da 256 bit tekabül ediyor. 448 GB saniyedeki hızında buradaki bant genişliğinde görüyorsunuz dostlar ki gayet güzel 16 GB olması. Depolamaya gelecek olursak ben az önce videonun başına söyledim. SSD yüksek ultra hızlı SSD diyor. SATA demiyor, bilginiz olsun. Şimdi orada muhtemelen burada kullandığı şey NVMe olabilir, işte M2 olabilir vesaire. Ama SSD olsa bile bu bunun şöyle söylüyorum neredeyse bir 5 katı daha hızlı SSD'ler şu hard disklere nazaran, bilginiz olsun. Bunlar mekanik hard disk. Bağlantılarında herhangi bir bilgisine ulaşamadım. Ağ bağlantısına ulaşamadım ki zaten şöyle bir şey var. Bunlardan düşük olmayacağı aşikardır. Çünkü zaten Pro'da bile gigabit varken burada tutup da size yüzlük bağlamazlar. Yani 10 gigabit bağlar yani. O bu olur ya da bunun üstü olur, bilginiz olsun. Ha, Bluetooth 4.0'dır, 5.0 yapar ya da 5.2 yapar arkadaşlar.
Kablosuz ise zaten bildiğimiz standartları A, B, C, N ve Y, C, E, C diye geçti. Frekans şeye sahip, işte donanıma sahip, işlemciye sahip. Onlardan kendi işlemciler var sonuçta. Bir A, ne kablosuz koyarlar. Televizyon çıkışı ise zaten videomda da 4K'yı destekliyor. Aynı zamanda 8K'yı da desteklediği de yazıyor ve 120 FPS'e kadar da çerçeve, yani sahnedeki çerçeve frekansı, görüntü değişim hızı, nasıl söyleyeyim, işte sahnedeki F dedi frame anlamına geliyor. O da çerçeve geliyor. Türkçe'ye çevirisi biraz farklı oluyor ama öyle işte arkadaşlar, anladığınız 120 FPS'lik bir şeyine tekamül etmektedir dostlar. Hemen şuradan kameramda verdim arkadaşlar. Ben şimdi videomu yani fazla uzatmak istemiyorum. Bir şey daha değinmek istiyorum. Eğer buraya kadar beni dinleyen arkadaşlar varsa teşekkür ederim kendilerine. Benim videolarımda sürekli eleştirisel mesajlarda veren oluyor. Diyorlar ki aa işte bu olur mu? İşte böyle şey olur mu? Bunu sunulur mu? Bu tavsiye edilir mi? Yani dostlar, öncelikle şunu söylüyorum. Bunu aslında videonun başına söyleyecektim de değilse artık sonuna denk geldi. Yapacak bir şey yok. Yani insanın aklı gelip geçer, yani beşeri şaşarız. Ben bu işi YouTube'a video çekerek öğrenmedim. Bunu öncelikle söylemek istiyorum. Bana eleştirisel eleştiri yaparken bunu unutmayın arkadaşlar. Ben bu işi YouTube'a video çekerek öğrenmedim. Girin işte 100 bin, 500 bin, 1 milyon abonesi olan, gerek teknoloji olsun gerek başka şey olsun, böyle insanlara bir şey öğretecek kişiler olsun. Bunlar araştırıyorlar. Araştırırken öğreniyorlar. Sonra o öğrendiğini video haline getiriyorlar, işte editliyorlar. Sonra insanlara sanki bak ben bunları biliyorum, size de gösteriyorum gibisinden. Amenna, hiçbir lafım yok. Güzel bir şey. Araştırmak insanlara tabii olaylar verdikleri bilgi doğruluk çerçevesi dışına çıkmamak gayesinde olursa sıkıntı yok. Ancak dediğim gibi 25 yılı aşkın, 25 yılı aşkındır donanım üzerine bir fiil çalışıyorum, hatta halen şeyim yani bu konuda <clears throat> iş anlamında çalışıyorum. Aynı zamanda zaten bir işi sevmek de önemlidir. Bu tabii severek yapıyorum. YouTube'a da zaten bu videoları hızlı bir şekilde aktarmamı ve donanımı özellikle, yani bu işin en çekirdeğini sizlere olabildiğince anlatmaya çalışıyorum. Çok karmaşık olan durumlarda bile yüzeysel geçmeye çalışıyorum. Çünkü bazen karışıyor. Yani beni izleyen kardeşlerim Şey olabilir. Yani işin bu ne diyor işini olabilir. Ama ben elimden geldiği kadar bunları da getirmeye çalışıyorum dostlar. Şunu bir tam ekran yapalım. <laughs> Evet, daha güzel oldu. Yani demek istediğim, eleştirirken biraz böyle bu adam bunları söylüyor ama bu adam acaba bunları doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor, yanlış mı söylüyor? Açın bakın. Bir bilgisayar öneriyorum. Öneriyor derken bilgisayarın videosunu yapıyorum. Zaten yaparken diyorum ki bakın bu alınmalı, alınmamalı. Ben olsam şunu da alırdım. Ben olsam bunu almazdım. Söylüyorum. İlla ki bir video çekmem gerekiyor. Kanal boş kalmaması gerekiyor. Ancak benim her çektiğim videoyu bu adam bunlar çekiyor da bu adamın dünyadan haberi yok. Bu alınır mı ya filan. Değil arkadaşlar. Bunu öncelikle üstüne basarak ben zaten yapılan bana yorumlara da ben cevabını yazıyorum. Elimden geldiği kadar yetiştirmeye çalışıyorum. Benim her çektiğim videoda bunu al diyor. Ya bir keresinde bir video paylaştım. İşte 80.000 TL değerinde bir bilgisayar. 80.000 liralık. Aa işte oha işte ev fiyatına bilgisayar satıyorlar. Ya neler yazmışlar neler yani ya <laughs> arkadaşlar gidin de alın demiyorum zaten ben size. Ya zaten alamazsınız da yani <laughs> hani yani alın da göreyim yani. Bir dalga geçiyorlar. Aa bunu aldım da işte hard diski nerede filan diyen arkadaşlar var. Hepinizi saygıyla selamlıyorum dostlar. Ancak dediğim gibi usturuplu mesajlar yazarsanız ben de ona istinaden size güzel cevaplar veririm. Soru soran arkadaşlar, bana Instagram'dan ulaşan arkadaşlar oluyor. İşte abi ben bunu alacağım, bu nasıl, bunu alacağım, bu nasıl, cevap veriyorum. Instagram'dan olsun, YouTube'dan olsun. Ama tutup da sen bu işi işte bilmiyorsun'a kadar getirecek tarza gelen arkadaşlara cevap bile verilmez. Yani niye verilsin ki? Yani git o zaman kendin de öğren mi diyeyim. Yani öyle bir şey olmaz. İş polemiğe gelir. Onu yapmak istemiyorum dostlar. Yani buna özellikle kısa bir şey yaptım not. Dediğim gibi bir fiil 25 yıldır aşkındır bu işi yapıyorum. Asıl mesleğim, asıl eğitimim normalde lise eğitimim elektronik arkadaşlar. Yani hani size hep böyle bilgisayarlarda söylüyorum ya, işte burada bir işlemci var, falanca işlemci işte 14 nanometrelik şeye sahip, yarı iletkenlere sahip. Hatta bunu bazı videolarda söylüyorum yarı iletkenin ara ara ne olduğunu. Arkadaşlar ben normalde bu işleri yapıyordum. Yani bunu iş olarak yapmıyordum. Bunun eğitimini aldım. Lisede, meslek lisesinde ben bunu eğitimini aldım. Sonra bilgisayar tarafına geçtim. Bilgisayar zaten ben donanım üzerine yıllardır bu işi yaptığım için bunun eğitimini almama gayesine bulundum. İşte yüksek lisansı bu şeyde bu yüksek lisansı kadar bitirdim yani yüksek lisans, yani master diyorsunuz ya, onu bile bitirdim. Yani hani Ne derler? Ona bir şey derler. Aklıma gelmedi şu an. Alaylı, alaylı derler. Ben alaylıyım arkadaşlar. Ben bu işi ne okullarda öğrendim, ne de YouTube'da öğrendim, ne de videolarda öğrendim. Bilginiz olsun. Ben elimden geldiği kadar hani bana elimde olan imkanlar dahilinde video çekmeye çalışıyorum. İşte bir kameram olmadığı için maalesef bu şekilde videolar çekebiliyorum. İşte imkan, ben atıyorum şu PlayStation 5 olsa da ben size PlayStation bak nasıl anlatıyorum. 4 olsa da nasıl anlatıyorum. İşte falanca bilgisayar olsa bak ben size nasıl anlatıyorum. Elimdeki imkanlar dahilinde bunu yapmak zorunda kalıyorum. Ama yapmak istiyorum. Bilgi paylaştıkça çoğalır diyorum. Bunun karşılığında bir şey istemiyorum. Sadece bir abone, bir like. Hatta bir yorum yazın. İşte abi çok iyi, ben takip ediyorum deseniz bile yeter bana. O beni gaza getirir. Onun dışında bir zaten bir beklenti içerisinde girecek bir kişi de değilim. Zaten böyle de bir şey ihtiyacım da yok. Ama ben sadece bu işi sevdiğim için hem teknoloji yakından takip ediyorum. Hatta olabildiğince yakından takip ediyorum. Yani yelpaze büyük. Sadece olay bilgisayar ya da telefon değil ya da ne bileyim PlayStation mesela, örnek veriyorum bu video paylaştığım için. Bunda zaten benim bir yakın bir sürekli takip eden bir kardeşim var. Oradan buradan ona selamlar söylüyorum. Bana dedi işte abi PlayStation 5 videosu çek, tutulur dedi. Bakalım tutulacak mı? Çekmek istedim. Elimde imkanlar bu. Zaten hangi sayfaya, kanala girerseniz aynı şekilde yaparlar. Kimsenin elinde PlayStation 5 yok. Ha belki çok yüksek aboneli ya da şirketleşmiş firmalar olabilir. Onların belki videoları vardır. O yapacak bir şey yok. Onlar da izleyin yani. İzlemeyin demiyorum. Kimseyi izlemeyin demem. Elimden geldiği kadar böyle bir şey yapıyorum. Bu arada her şey tarih arkadaşıma da buradan sevgilerimi söylüyorum. İşte umarım hoşunuza gitmiştir dostlar. Ben yani elimden geldiği kadar güzel bir şey yapmaya çalıştım. Yani sürçülisan ettiysem affedin. Çok uzun sürmüş video. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.